Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar salı günü bazı nedenlerden video çekemedik. Yani kendimizle alakalı işlerimiz vardı. Şimdi arkadaşlar başarıya odaklı gittiğimiz bu yolda harika gidiyoruz. Gerçekten aldığım mesajlar için hepinize teşekkürler. Excel grubunda özellikle söylenen şeyler mükemmel. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelen arkadaşlardan da daha da başarılı. Benim odam başarı, para değil. Önce başarıya odaklanacağız, sonra paraya. Ee, diğer arkadaşlarımız da zaten para odaklı herkes. Onlar da kazandığı için güzel şeyler söylüyorlar bizlere. Bizler de bunlarla mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız şey e, ilk yarı ikiden oranları vermekti. Yine bir haftalık. Şimdi ise tekrardan ilk yarıları paylaşacağız sizlerle arkadaşlar. İlk yarı bir oranlarını paylaşacağız. Ama söylediğim gibi tam burada WhatsApp'tan bu Excel'leri kullanabilmek için bize ulaşabilirsiniz. Daha sonra Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında sizlerden ilk istediğim kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz tabii ki. Bizlere destek olmanız e, bize daha çok motive, bize daha çok motive ediyor yani, öyle düşünün. Şimdi hemen, aa bir dakika, kapanış oranlarında ilk yarı birden oranlara geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarım yorum atmış, o yorumları okuyorum. E neden açılış değil? Arkadaşlar açılışları zaten Excel grubunda veriyoruz ve kombinelerimizin tamamını açılışlarla yapıyoruz ki geliyor. Açılışlar kombinelerimiz için. Bunlar e, videolarda sizlere destek olabilmesi için hafta sonu, hafta başı sürekli kullanabilirsiniz bunları yani. Sürekli. Haftalık olarak da güncelliyorum ki işinize yarasın. Kaydedin, not alın. Açılışları zaten Excel grubunda paylaşıyoruz biz. Ee, hani kombin olarak. Sizler de e, kombin dışındaki oranları buradan alabilirsiniz. Canlı yapabilirsiniz. Kapanışlarla nasıl analiz ettiğinizi gösterdim. Bir önceki videoyu izleyin. Oradaki oranları not alın. Bir önceki videoda mutlaka izleyin zaten. Hemen geçelim, çok uzatmayalım bu kısmı. Hadi bakalım neler yapabileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar. Yine geldik kapanış Excel'imize. Şimdi kahveleri aldık mı? Aldık. Şimdi neler yapıyoruz arkadaşlar? Bakın önce bir örnekle başlayalım. Hemen size bir tane örnek vereyim. Şimdi bugün vereceğimiz oranlar ilk yarı bir oranları. İlk yarı birden oranları vereceğiz. Sonuçları zaten söylüyorum. Mesela şimdi kapanış Excel'i elinizde. Videonun açıklama kısmında arşiv Maçkolik'e girdiniz.
Maçlar önünüzde. Hemen iki virgül yetmiş yedi yazdınız. Örnekle başlayacağım. Bu bir örnek. iki virgül yetmiş yediyi yazdınız arkadaşlar. Son sekiz günde iki virgül yetmiş yedi oranla açılan, ben tarihte son yedi günü, pardon son yedi günü işaretledim yine. Pazartesi günkü videomuzda ilk yarı ikileri vermiştim. Şimdi de ilk yarı birleri veriyorum sizlere arkadaşlar. İlk yarı bir oranı iki yetmiş yedi. Açtınız baktınız pazartesiden itibaren ya da işte yarından itibaren. Nereden bakarsanız. Ayın ikisi, ayın üçü, ayın dördü, ayın beşi, ayın yedisinde maçlar oynanmış. Maçların hepsinde maç başlamadan beş dakika önce ya da maç başladıktan beş dakika sonra ev sahibi gol atmış. Hepsinde. beş dakika geçti arkadaşlar. Girdiniz canlıya bir altmış bir yetmiş orandan. Ev sıfır beş üst. Yani bu yatabilir de kaybedebilir de ama gördüğünüz gibi son oynanmış iki, dört, altı, yedi karşılaşmanın yedisinde de ev gol atmış. Bakın burada ilk yarısı iki bitmiş Torpedo Moskova maçının Rusya birinci Liginde. Açtınız baktınız evde gol var. İlk yarı iki. Al iki otuz orandan ev sahibi sıfır beş üst. Yani bu. Bunun çalışma sistemi bu. Yani bu şekilde giderseniz kaybetmezsiniz. Ben hususi bugün birkaç tane arada seken maçlarla oranlar hazırladım. Şimdi bunu geçtik. Bu örnekti arkadaşlar. Şimdi bir yudum kahveden içerken hemen sizler de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İlk oranımız ilk yarı birde ilk yarı bir oranı iki on bir, iki on bir, iki yirmi dokuz arkadaşlar. Son yedi günde iki yirmi dokuz, iki on bir, iki yirmi dokuz. Son yedi günde bu oranlarda dokuz tane karşılaşma açılmış. dokuz tane. Son yedi günde. Hemen bakalım. Şuradan baktığınız zaman bütün karşılaşmalar iki üç gol olmuş ve deplasman mutlaka gol atmış. Bakın dep gol. iki üç gol ve dep gol. Ha, arada bir tane dört beş gol var arkadaşlar. Başakşehir Kasımpaşa maçında.
Hadi farz edin bu kaybetti. Dedim ya bir iki sekenle birlikte vereceğim diye. Şimdi burada beşinde bu kaybetti saat on altısında. Kasa yönetiminde bekliyorsunuz abi. Eğer elinizde başka bir oran ve o oranda maç yoksa bekliyorsunuz. Bakın bir ertesi gün Omiya açılmış. Omiya'ya iki üç gol alıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Yani kasa yönetiminde beklemeniz gerekiyor. Elinizde başka oran yoksa bu iki oran dışında. Ama varsa ya da Excel varsa elinizde, biliyorsunuz bir kampanya var. Bir aylık fiyatına bir yıllık neredeyse arkadaşlar. Rakamlara odaklanmayın. Önce başarıya odaklanın. Bakın başarıyı yakalayacaksınız. O paralar size bir hiç gelecek. E tabii ki bunun bir emeği var. Karşılığı da var. Neyse devam edelim. O gruba gelin arkadaşlar. Gelin bak çok şey kazanacaksınız. Şimdi devam edelim. Ne dedik? iki on bir ve iki yirmi dokuz varsa iki üç gol, dep gol atıyor. Yani dep mutlaka atıyor. Dep'in oranına bakın arkadaşlar. dört, iki elli, üç otuz dört, dört kırk altı. Bu oranın üstünde fazla durmayalım. Devam edelim. iki on bir, iki yirmi dokuzdu bu oran. İlk yarı birde. Şimdi gelelim ilk yarı birde iki otuz iki. Bakın iki otuz iki ve iki yetmiş beş. Yine iki tane oran verelim. Burada sekiz karşılaşma oynadı. İlk yarı bir oranı iki otuz iki ya da iki yetmiş beş. Şimdi ayın üçünden altısına kadar bütün karşılaşmalarda ilk yarı bir buçuk üstü gelmiş. Bir tane sekmiş. Şimdi bundan sonra ilk yarı bir buçuk üst gelmeyecek mi? Gelecek. Yazın abi. İlk maç ilk yarı bir buçuk üst. iki otuz iki, iki yetmiş beş oranı varsa ilk yarı bir oranı Arşiv Maçkolik'ten bakıyorsunuz. Videonun hemen açıklama kısmında Arşiv Maçkolik yazıyor arkadaşlar. Oradan buraya gelebilirsiniz. Bakın ayrıca Telegram ve Instagram'a da gelin. Orada ayrı oranlar vereceğim. Yeni video konseptiyle, Reels videolarıyla. Instagram'ı mutlaka takip edin. Bakın mutlaka takip edin. Instagram'ımız da videonun açıklama kısmında var. Orada Reels'lara başlıyorum her gün. Şimdi devam edelim. Bu oranımız neydi? iki otuz iki, iki yetmiş beş. Bunları yine not alın. Bir sonraki maç gelmez. Ondan sonraki gelir. Bu haftada bu oranlar gelir. Bunları not alın. Zaten elinizde olsa şunu görürsünüz. Bu karşılıklı gol var devam ediyor. iki buçuk üste gitmiş. Deplasman yine son maça. Son maçta bir sıfır sıfır Bulgar Ligi'nde bir sıfır sıfır bitmiş. Onun dışında sorun yok. Güzel gidiyor. Devam edelim. Yine yine ilk yarı bir oranlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer iki yirmi iki. Bakın iki yirmi iki ve iki otuz dokuz. Siz de bu arada ekran gelene kadar hem kahve yudumlayalım hem de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu iki oranda da iki yirmi iki, ilk yarı birdeki iki yirmi iki ve iki otuz dokuzda da bakın ayın üçünden bugüne kadar iki buçuk üste bakın. Gelmiş gelmiş yatmış. Yatmış ve devam etmiş. Bu böyle devam edecek. Ama ne kadar? Bir hafta daha. Bu yüzden haftalık olarak bu oranları güncelliyorum sizlere. Yani haftalık olarak kazanabilmeniz için sürekli güncel tutuyorum. Şimdi devam edelim. Bu oranlarımız neydi? iki yirmi iki ve iki otuz dokuz. Şimdi bakın mesela şu oran güzel. iki on dört ile başlıyoruz. İlk yarı birde iki on dört. iki altmış. iki seksen dört ve iki seksen yedi. Oranlarımız neydi? iki on dört, iki altmış, iki seksen dört ve iki seksen yedi. Toplam yirmi iki karşılaşma. Bakın yirmi iki karşılaşmada ayın üçünden başlayalım. Öncesinde farz edin ki gol yok. Ev gol yok. Yani atamamış. Sekmiş iki tane bakın. Bir başlıyor arkadaşlar. Ev bir buçuk, ev bir buçuk, ev bir buçuk, ev bir buçuk. Toplamda ayın üçünden sonra toplam oynanmış maç sayısı on yedi, on sekiz. on sekiz maçın on altısında ev bir buçuk üst gelmiş. Bu oranı da yazın. Yani burada şimdi burada ev buçuk, ayın üçünde ev bir buçuk üstü aldınız, kazandı. Dördünde aldınız, kazandı. Beşinde aldınız, kazandı. Altısında aldınız. İlk ikisi kazandı. Saat itibariyle on dokuzdaki kaybetti. Sonra katladınız, yirmide aldınız. Bakın yirmide aldınız. O da kaybetti. Tamam. Sabır. Hemen ertesi gün. Eğer başka bir oranınız yoksa elinizde. Yani başka bunu yedekleyecek bir oran yoksa bekleyeceksiniz. Oynamayın abi. Sabredin. Zaten sabırsız olduğunuz için kaybediyorsunuz. Ya da elinizde Excel var. Gidip ev bir buçuk üst değil de evin bir golünü aldıysanız hep kazandı. Bakın hep kazandı. Ev illa bir gol atmış. Excel'in önemi bu. Bu Excel'i, kapanış Excel'ini kullanabilmeniz, eğitimden faydalanabilmeniz çok önemli. Şimdi biz bir eğitim kanalı kurduk biliyorsunuz. Excel alan bunun eğitimini de alıyor. Telefonda, bilgisayarda tamamen kullanabildiğiniz ve açıklamalı çok güzel. Türkiye'de tek bir eğitim var arkadaşlar. Onu da göreceksiniz. Bugün de basketbolun eğitimini oraya yükleyeceğiz. Yani eğitim çok önemli. Eğitim şart bu işte. Oranları söyledik. iki on dört, iki altmış, iki seksen dört ve iki seksen yedi ilk yarı bir oranı kapanış oranlarında. Varsa ev bir buçuk üst alıyoruz şu anda. Şimdi devam edelim. İlk oranımız iki on dokuz. İlk yarı birdeki iki on dokuz.
iki yirmi sekiz, iki elli altı ve iki yetmiş. Yine dört tane oran. iki on dokuz, iki yirmi sekiz, iki elli altı ve iki yetmiş. Bu dört oran varsa ayın birinden beri bakın aynı şekil sistem aynı. Birinde aldınız, karşılıklı gol var. Ayın üçünde bir tane yatıyor. Saat yirmi birde. Kaybetti abi. yirmi iki on beşte bir tane daha var. Alın, kazanın. Sonra devam. Dördünde. Aldınız aldınız. Bakın saatlere bakın. Biri on dört otuz, biri on beş otuz. Kazandı. Pat on yedideki yattı. on altı otuzda bir daha alıyorsunuz. Kazanıyor. Ee, yirmi üç otuzdaki kazanıyor. Bakın saatleri söylüyorum. yirmi üç otuzda kazanıyor. Ertesi güne geçtik. Sabah dokuzda kaybettiniz. Kasayı katladınız. Bakın kasayı katladınız. on dörtte alıyorsunuz var. on yedide alıyorsunuz var. on dokuzda alıyorsunuz var. Bu on dokuz on beşte var. yirmi birde var. Sonra yedisine geçiyor. yedisinde yirmi otuzda alıyorsunuz var. yirmi bir kırk beşte alıyorsunuz var. sekizinde geçiyor. Sabah alıyorsunuz gene var. Abi ben ne yapayım daha? Daha nasıl bir eğitim vereyim? Bu geç, resmen eğitim videosu gibi oluyor. Oranlarımız neydi? iki on dokuz, iki yirmi sekiz, iki elli altı ve iki yetmiş. Karşılıklı gol var alıyoruz ilk yarı bir oranlarında. Şimdi buraya geçtik. Arkadaşlar ben elimden geldiğince en iyi sonuçları size veriyorum. Bunun elinizde olması, bunun eğitimini de almanız, hem kapanış hem açılış hem basketbol hem kod Excel'i hepsi mevcut. Bir aylık fiyatına bir yıllık veriyorum arkadaşlar. Neden? Gerçekten bu sene sonunda sizlere ben eğitim kanalında bir söz verdim kasa yönetiminde. O sözü tutacağım. O yüzden Excel grubunda kaybetmeden yolumuzda ilerlemeye çalışıyoruz. Biz kaybetmiyoruz arkadaşlar. Ve memnun olan insanların illa burada yaz, bana yazdıklarını yazmama gerek yok. Sizler videoyu beğenin, abone olun. E, yorumlarınızı bekliyorum ve Excel grubunda da bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.